Selamünaleyküm arkadaşlar.
Aleykümselam.
Emmim kolay gelsin.
Oy sağ ol, sağ ol. Şeker topağı, güzel insan.
Allah Allah işini gücünü rast getirsin senin.
Sağ ol, sağ ol, sağ ol.
Neredeyiz arkadaşlar? Kahramanmaraş'tayız. Doğru mu emmiciğim?
Evet, evet. Organik lokmacının yanında.
Or evet.
Koşa koşa gelmiş benim şeker topağı kardeşim.
Koşa koşa geldim. Emmimi Bahattin abinin kanalından izledim Lezzet Seferi'nden.
Oy. Oy, oy, oy.
Emmim bir tane dünya tatlısı.
Anana babana rahmet. O sizin güzelliğiniz hep.
Sırf, sırf onu görmek için geldim. Allah işini gücünü rast getirsin.
Oy, oy, oy. Evet.
Şöyle meşhur tatlıları var.
Ben de güzel fıstık ve cevizden oluşan yine bana ait güzel bir tatlıyla karşılamış olum.
Evet. Bu kendi de tatlı, kendisi de tatlıcı.
Oy, oy, oy. Öyle deme, öyle deme, öyle deme. Senin gibi şeker topağı o Allah'a tatlı insan.
Kendisi de tatlıcı.
Senin gibi insan olsun da ben şeker kaynatmam ya.
Allah razı olsun. Aleyküm.
Elini bandırsan yeter.
Teşekkür ederim. Senin şu sam senin şu samimiyetin yeter.
İnan bana, inan bana. Y- yüreğe güzel insanlar biz sizlere her zaman,
Allah razı olsun.
Tamam.
her zaman baş tacı bekleriz.
Usta.
Oğlum müşteriye bak oradan ilgilen.
Evet, şimdi e, ben biraz senin başını ağrıtayım.
Oy.
Kaç senedir bu işteyiz?
Evet. Ya ilginçtir. Çok uzun bir şeyim yok. Ee, geçmişim yok. Daha önce İzmir'de yaptım bu işi. Buraya geldim.
Aslen as, aslen aslen peki İzmir nereden?
Altıncı yıl Maraşlıyım. Doğma büyüme tabii. Doğma büyüme. Şey, şey. Efendim?
İzmir nereden alışın oldu?
Ya İzmir lokmasına meraklıydım. Yani ben bu işi sonradan öğrendim.
Şöyle söyleyeyim o zaman. Senin merakın seni İzmir'e mi sürükledi?
Kesinlikle. Yani şu kabak tatlısını yani bugün yani inanın bana iki yıl üç yılda öğrenirim diyen insan zordur. Hemen üç ayda çözdüm.
Bu kabak.
Tabii tabii tabii. Ya anneden gelmez babadan gelmez.
Ya şimdi şöyle söyleyeyim. Bizim Çorum'da ebelerimiz, ninelerimiz bunu yaparlar.
Heh.
Bu işin yani bizim orada da meşhurdur şeyleri ama tabii ki ama ama yemin ederim çok daha lezzetli.
Evet, evet. Evet. Kireçle değil mi? Heh, iyi bir uzmanlık isteyen bir. Evet. İşte bu olayın püfü şu ya. Seversen yaparsın. Burada tabii tabii tabii.
Sevme de yani.
Adam yatar gece daireye düşünür.
Bir de senin hı hı,
Ben tatlıyı nasıl yaparım diye geliştiririm.
gece yatarken onu düşünüyorum.
Sizin oradan o bölgenin haşhaşlı kullanır.
Evet.
Bravo.
Evet.
Orada onu aldım. Bizim bu Hatay bölgesinde susamı aldım. Ya niye ikisi bir araya gelsin dedim. Ve ikisini bir araya getirdim. Haşhaş ve susam. Maşallah.
Bunları deneye deneye yani te tecrübe.
Tabii tabii tabii. Ya damak zevkim var mı var. Ben seviyorum, Ahmet de sever. Bitti.
Tabii.
Olay böyle yani.
Tabii.
Yani
Şimdi mesela şu halka tatlıları bizim orada da yaparlar.
evet. Onun büyüğünü yaparlar sizde mesela o.
Ha, böyle küçük yapmıyorlar ama bu e, biraz daha küçük burada.
Şimdi hı.
Herhalde kilo işi sattığından dolayı mı?
O da değil. İşte bunu insanlara böyle anlattım. Şimdi şu gördüğün kıvrımın içerisinde hamur yok.
Büyüğünü ne kadar pişirsen pişir, içinde hamur kalır.
Isırıyoruz.
Tabii hamur var.
Bizim içine hamurumsu şey çıkıyor tabii ki.
Bunda da, bu da kesinlikle içinde hamur olmaz bunun. Neden? Küçük ve ince olması. Bir avantajı.
Hı hı.
İki, bir yaşlı amcamıza verdiğimizde o büyüğü, büyüğü verdiğimizde ne olur?
Hı hı. Bir şey
Hayır, şekerden götürürük amcayı. Elinden alsak ayıp olur. Yarım bölüp versek gücenir.
olmuyor. Evet.
Ha, şunu bir çocuğun eline verdiğinde iki ısırımda bırak atıyor. Atık oluyor. Ama bunun her tarafı, her tarafı paşam e, hem yenecek büyüklükte.
Hı hı.
Bak misafirlikler mesela mevlütlerde, düğünlerde bunu dağıtıyorum ki maşallah yok satıyorum.
Evet.
Bak şöyle içinde bir damla hamur var mı bak görüyor musun?
Maşallah. Kesinlikle.
Ha, işte yani bunlar yani kırk yıllık tatlıcılar bunu düşünmemiş yani.
Kesinlikle.
Ben bunu işte diyorum ya, severek yaptığım için nasıl yapabilirim? Hala daha çalışıyorum.
İşte şimdi e, yanlış anlama. Senin yaşındakiler torun torba sahibi olmuştur, şey olmuştur. Biraz geri çekilmiştir. Ama sen işini aşkla ve zevkle yap.
Yaş, bu, yaş burada.
Kesinlikle.
Yaş burada. Benim de iki torunum var da.
Ki Allah bağışlasın.
Fakat asla düşünmüyorum yani. Yani şu an aramızda yaş farkının olduğuna inanmıyorum yani.
Sen bir şey söyleyeyim mi?
Evet.
Sen çalışmasan yaşlanırsın.
İşte zaten
Senin gibi adamlar çalışmadığı zaman inan daha çabuk yaşlanır.
güzel insan işin bittiği gün öldüğün gündür.
Evet. Evet.
Yani bizler çalışmak zorundayız. Çalışan her insanda bu olur. Aktive olursan ömrün uzar, hayattan zevk alırsın, uykunun, yeme, her şeyin tadına varırsın. Yani hanımefendi hoş geldiniz.
Kesinlikle.
O, kardeşim hoş geldin, Allah'a tatlı.
O da aynı.
Oğlum kardeşlerime ikram et.
Ya bu tatlılara ne koyuyor? Bunu
Oy Allah'a tatlı, bonsai koymayayım.
bin evlerden bu yana yok.
<laughs> Çorum'dan gelmiş, onu anlatıyor.
Çorum'dan geldim, Çorum'dan. Vallahi Çorum'dan geldim bak.
Bin evlerden bu yana tatlı yediremedi. Tatlı hakkı oraya gidiyor.
Oy oy, baş tacı, baş tacı.
Emmimi, emmimi izledim YouTube'da.
Ne diyordu buraya gidip de, buraya.
Çıktım vallahi Çorum'dan geldim.
Oy oy, ölmüşümün canına değsin.
Sen buraya ne için diyordu?
Şu hareketim çok meşhurdur.
Evet, hangisi?
Yani ikram olayı
Ben yemem, ben de,
İkram.
ne olur.
ben de şeker var.
Oy oy, az şekerli veririm.
Şeker, şeker yok bunda şeker.
Yok şeker yok.
Paşam al, Allah'a tatlı.
<laughs>
Yedikçe artar paşam.
Antibiyotik gibi maşallah.
He.
Adamı kesmiyor.
Çok az şeker.
Diyet, diyet tatlısı.
Yok yok öbür öbür şekerden yapılsa olur.
Şekerden yapıyorum.
Yok öbür şey şeker. Diyetleri diyet.
Ha yok, o şekeri.
Ee,
<laughs> Bir teneke şeker oluyor.
Yani hiç mi şeker hastalarını düşünüyor? Şuraya koysan diyet tatlımız da var desen dondurma gibi.
Ha ha. Evet, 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 güzel insan. Çok şükür maşallah yurt dışına kadar götürürler tatlılar.
em, şimdi emmim de haklı. Diyet kebap oluyor da emmi diyet tatlı niye olmaz?
Yok niye diyet dondurma var?
He, diyet dondurma var,
kırk lira, otuz lira, otuz lira,
Diyet
diyet kebap var.
otuz beş lira, otuz beş
dondurma var mesela.
He.
lira.
Şurada yazarsa bir yerde diyet tatlımız da var.
Vermem.
Nice şeker hastaları var tatlı
Ablamı sağlam gördüm. Bir
Evet.
yemiyorlar.
haşhaşlı ikram edin bak, çok süper.
He.
Sana tabii baş tacısın. Baş tacısın. Bir kilo hangisinden benim karışık yapabilirim.
Şundan bir kilo versen.
Bir kilo baş tacısı. Erzurum sarması o. Mesela o.
Bu normal normal.
Şu mu Erzurum sarması?
Tabii o süper.
Şu, şu.
Ya şu içinde bunun şey var, ceviz var.
Tabii. Baklava ve cevizden oluşur bu. Tabii. Kadayıf. He.
Evet.
Baklava ve cevizden oluşur. Yine bu böyle bir kendime has bir tatlı.
Bu Erzurum'un onların mı yaptığı bu taş kadayıf falan dedikleri şu.
Hayır. Hayır, o taş kadayıfı şu.
Ha.
Hatay bölgesine ait bir tatlı.
Bu Hatay'a ait.
Tabii. Hayır şu.
He, şu Hatay'a ait.
Anladın? Ay tatlısı, ay şey tatlısı diye geçer.
Evet.
Bak.
Evet.
Biz de bu...
Ama
Yok bir şey olmaz Allah'ın izniyle.
buna ne diyorlardı?
Sarma, ben bunu er, Erzurum sarması güzel insan, harika.
Diyarbakır sarması mı? Erzurum öyle bir şey diyorlar ya.
Ha, baklava yufkasıyla yapıyorum. İnan bunu yersen başka tatlı yemezsin. Gene de az yesen he de.
Nereye kaldırıyorsun kocam seviyor onu koy oraya.
Oy ben ölüyorum hemen hemen hemen. Oy ben ölüyorum. kırk beş olmuş.
Kocam çok seviyor onu.
Kardeşime bir tane de şu taş kadayıfından ikram bırakayım.
Köyden onu kocama almaya geldim.
Oy oy ben öleyim. Hemen ha şunu ikram bırakayım. Güzel.
Abla buranın köyünden mi geldiniz?
He.
Maraş'ın köyünden mi geldiniz?
Yo, Antep tarafından geliyorum ben.
Antep'ten geldiniz.
He.
He, hoş geldiniz.
Güzel insan bu. Hanımefendiye baktılar mı?
Bir kilo da şundan ver.
Vermezler ki. Önce bir ikram ederler hanımefendi, buyurun.
Ağlayacaksın, ağlamadan vermiyorlar bunu. Ağlayacaksın.
Bir kilo da hangisinden verin?
Şundan.
Haşhaş susamlı.
O kocamın, bu da benim.
Heh. Öyle mi?
Ya ben bir tane versen iştahımı kabarttım.
Ben
Bu kadar şeker hastasını bu denli gaza getirirsen.
Oy.
Heh, ha, bu oldu, bu küçücük.
Vallahi harika bu. Bir de bak. Bak mesela siz orada.
Abi her zaman beni ikram yapar.
Efendim?
Her zaman ikram yapar.
Yok, yok eksilmez.
gön, gönlü bol.
Bak bu haşhaş ve susamlı.
Bunu susam bu bildiğimiz susam değil mi bunun?
Böyle bir tatlı. Tabii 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 tabii.
Bir de şu şeyde dikkatimi şey çekti.
Bildiğin susam. Koy ben ölüm hep çekeyim şunu doldur.
<laughs> Şu bak bizim orada şey e, tulumba çok meşhurdur bizim orada şey yaparlar.
Hmm. Size bundan ne kadardı? On. Baş tacı. Ve hanımefendi hoş geldiniz. Oy hemen hemen baş tacı. Şöyle bir ikram edeyim annemin canına değsin. Güzel insanlar hoş geldiniz.
Ölmüşlerin yanına.
Oy Allah'ını seveyim. Niye oradan öyle bekliyorsun ya?
Böyle bir şey yok ya.
Bir tane çıtır çıtır ye hele oh. Yedikçe artar derdi babamız. Paşam Allah'ını seveyim. Efendim? Bir tane hangisinden? O yaha vereyim. Heh. İkisi değil mi? kırk beş şey oğlum sarmaydı. Heh.
Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah'ım bu ne harika bir lezzet ya.
Abi paket var mı?
Evet.
Efendim?
Şimdi şu e, lokma dediğimiz usta.
Evet, bu bildiğimiz bizim Maraş, e, şey saray lokması dediğimiz bu.
Evet. Hı hı.
İçi bol şekerlidir.
Bizim orada da bunları biraz büyük yaparlar. Biraz daha büyük olur.
Şimdi bunu makinede döküyorum. Bunun daha küçüğü daha büyüğü olur.
Hı hı. Oluyor.
Orta standart bir müşteri gelir daha küçük ister.
Evet.
Leblebimizin biraz büyüğü.
Evet. Evet.
Bir, bir müşterimiz bunu ister. Biz de standart ortasını bulduk yani bunun o olayını.
Hı hı. Şu Şey yapayım.
Şu yine Maraş'ta bana has bir tatlı. Yani bana derken İzmir'de yapmış olduğumuz hayır lokması diye geçer Ege bölgesinde.
Hı hı. Hayır lokması.
Tabii tabii annem öldü gel.
Evet. Hı hı. He, o dağıttıkları lokma bu lokma.
Oğlum sınavı kazandı gel. Tabii tabii tabii. Tabii üç yıl boyunca orada uzun süre yaptım bu işi.
Hı hı. Evet.
Ben İzmir'den farklı da şunu yaptım. İzmir'de yaparsın yarım saatte tükenir.
Çabuk tükeniyor.
Orada dağıttığın için. Tabii biz burada parayla satıyoruz.
Hı hı. Evet, evet.
Ee, böyle olunca şeker az olunca çabuk yumuşuyor. Ama benimki akşama kadar böyle dayanıklı kalır. Çıtır çıtır içinde şeker de yine oranı az.
Hı hı. Evet, şu bildiğimiz halka tatlı.
Tabii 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 bu dediğimiz bak içini şöyle net çek. Bir damla hamur olmaz bunda.
Evet.
İnanın bana bu tam tam bir şöyle bir kırıyoruz.
Yok, hakikaten kıtır kıtırdır.
Bak bunu da böyle bir izah edebilirsem. Bunun Allahu Ekber kıramıyoruz bana şu.
Evet maşallah. Evet.
Bak paşam bir damla hamur olmaz bunda.
Evet. Ama ben şuna şuna bittim yani bak.
Kendimize has bir tatlı. Heh.
Şu benim favorim.
Evet. Şu.
Şu benim favorim.
Örneğin bunu şöyle anlatayım. Bunu yine bölge tatlısı olarak geliştirin.
Bu benim. Sana bir şey sormak istiyorum. Bunun hamuruyla bunun hamuru farklı.
Hamur aynı. Aynı undan yapılır.
Aynı mı?
Farkı şu. İyice yaklaştırırsan, zoomlarsan görürsün.
Evet.
Fıstık ve ceviz var bunda.
Şeyi biraz şekli biraz kalın gibi gözüküyor da o ha, dökme şeyiyle alakalı.
O da o da uç, uçla tabii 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 dökme şeyle hamur aynı, şeker aynı.
Hı hı. Her şey aynı.
Fakat içerisinde fıstık ve ceviz kül halinde.
Hı hı.
Toz halinde yaptım. Yine bu bana, bunu başka Türkiye'de bulacağım bir yer yok. Kilis tarafında fıstık, Antep tarafında fıstık kül şeyini sosunu kullanırlar.
Antep'te
Şöyle uçuk bir yeşildir o. Yani bu, bu renkte değildir.
Antep'te videolardan gördüğüm kadarıyla e, biliyorum şeyini yani hani gidip tatmadım görmedim gözümle.
Heh, heh. Evet.
E, aynı şey yapıyorlar ama bu, bu daha farklı.
İşte anlatamadım. İşte farklılığı çıkarttık.
He.
Orada mesela fıstığı gömerler böyle sadece dışında olur.
Evet. Hı hı.
Anlıyor musunuz?
Evet.
Biz burada hamurun içine koyduk. Ayrı bir lezzet verdi. Ve bir de şöyle anlatayım. Benim tatlıcılığım böyledir. Şunu sabaha kadar sallayalım.
Evet.
Böyle bir damla şeker çıkmaz.
Hakikaten şeker yok kesmiyor.
Değil mi? Bak orada yersin şapır şapır akar üzerine.
Ke- hayır. Kesinlikle
Bu yirmi dört saat kalsın bu böyle damlamaz. İçinde yok. Yani ha, aldı şerbetini bıraktı.
kesmiyor. Evet.
Hepsi bu. Üç gün kalsın.
Ee, şerbetin içine attığın zaman kaç dakika içerisinde geri çıkar?
İşte o olay güzel. Bastık çıkarttık. Öyle tabii tabii bir dakikayı geçerse tatlıda yumuşama meydana gelir.
Bas çıkar. Hmm.
Ha. O orada ha.
Zaten gevrekliği ve herhalde şeyi ondan geliyor. Bir de ben he, şu şeyi de he, onu da sormak istiyorum.
Yine burada ha. Bu mesela senin haşhaş ve susam.
Susam vardı. Haşhaş, haşhaş ve susam.
Ha, bak bu mükemmel bir buluş.
Hı hı.
Yani dedim ya Ankara bölgesinde haşhaşlı yerler. Bu sizin o tarafta.
Evet, biliyorum var bizim oralarda.
Ha, eyvallah var değil mi?
Hı hı.
Ha, e, ben susamı da Hatay bölgesinde ben ikisini bir araya getirdim. Tıpkı fıstık cevizde olduğu gibi.
Bu tamamen senin buluşun.
Ve kesinlikle işte diyorum ya bir damak zevki kesinlikle yok ya, yani zevk alayım bu işten.
Bu başka yerde evet, evet.
Şu tatlıyı örneğin
Sen herhalde sabah oturuyorsun, akşama ne yapabilirim, ne çıkarabilirim ustam?
ya, ya işte diyorum ya şimdi herkes Bazı şeyler şöyle düşünün. Ya parayı kazandık mı?
Evet.
Bak şimdi mesela bu taş kadayıfı. Türkiye'nin neresine gidersen ay tatlısı, börek tatlısı, taş kadayıfı diye bölgesel isimleri vardır bunun.
Evet. Hı hı.
Ben de bunun farkı nedir? Maraş'ın bunu böyle sever benden. Bu arpa ve çavdar unundan yapılır.
Arpa ve çavdar unu.
Tabii herkes beyaz undan yapar.
Evet. Biz öyle biliriz yani onu şey.
Ben lezzet kaç öyle de işte değil işte, bir farklılığı bu.
Hı hı.
Mükemmel bir hamur lezzeti var. İçinin cevizi, fıstığı boş ver.
Hı hı.
Bir hamurda ayrı bir lezzet olur, mükemmeldir.
Zaten hamuru yediğin zaman şişkinlik yapar normal şartlarda ama kesinlikle şey yapmıyor yani.
Bravo, bravo, bravo. Ha. Kardeşim buyur.